Evet, şimdi evimizin diğer alanlarındayız. Şu anda giriş kat lavabosundayız. Burada küçük bir alanımız var. Dolayısıyla biz de geniş bir aynayla mekanı olduğundan daha büyük bir hale getirdik. Alanımız dar olduğu için de buradaki normal bir tezgah mesafesindense kendinden lavabolu bir dolap kullandık. Burada oluklu lake kullandığımız kapak modelimiz aslında geniş bir çekmece alanı. Şu şekilde açarsak derin çekmece olarak kullanabileceğiniz bu alanda lavabo için ihtiyaçlarınızı kullanabileceğiniz bir depolama sistemi mevcut. Bu banyo ile ilgili anlatacaklarımız bu kadar. Evin diğer alanlarında görüşürüz. Evet sevgili takipçilerimiz, şimdi Ayşe Hanım'ın üst kat ebeveyn banyosundayız. Burada da yine aşağı kattaki giriş kat lavabomuzla aynı dolabın üst kısmında bir farklılık yaparak benzer tasarımlar kullandık. Kullanmış olduğumuz üst dolaplar ayna kapaklı üst dolaplar. Yine dolap altlarında led aydınlatma, içlerinde de böyle derinliği az küçük gözlerimiz bulunmakta. Yine burada banyo malzemeleriniz için depolama amaçlı kullanabilirsiniz. Tezgahımızda da tezgah yerine derinliği az kendinden lavabo tercih ettik. Yine altta kullanmış olduğumuz oluklu mat lake kapağımız geniş bir çekmeceye sahip. Yine bunu da depolama amaçlı kullanabilirsiniz. Ebeveyn banyomuzla ilgili de küçük detaylar bu kadar.